Lezzetiyle ün salan Kars kazı ile ilgili bir haber var sırada. Kars'ta kaz yetiştiricileri kış aylarında sofraların bu lezzetle süslenmesi için kazlarını beslemeye başladı. Kış aylarında sofraları süsleyen Kars kazı beslenmek üzere meraya çıktı. Kazlar serinlemek içinse dere ve göletlere götürülüyor. Kars kazının sınırları ülke içerisinde yaygın. Özellikle kış aylarında sofraların vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Sofraya geliş süreci ise sanıldığı kadar kısa değil. Kış aylarında sofraları süslemeleri için yaz aylarında meralarda beslenmeleri gerekiyor. Kars'taki kaz yetiştiricileri de bunun için kolları sıvadı. Meralarda beslenmeye bırakılan kazlar serinlemeleri için de dere ve göletlere götürülüyor. Kazların beslenmeleri Kasım ayına kadar sürecek. Sonrasındaysa arpalarla beslenip satışa sunulacak. Kars'ta bir yıl boyunca bin bir emekle yetiştirilen kazlar kesiliyor. Kesilen kazlar temizlenip tuzlandıktan sonra bir süre kurutulmak için asılıyor. Kurutulan kazların bir kısmı derin dondurucuya konularak muhafaza ediliyor. Kazların bir kısmı da ambalajlanarak kent dışında otobüsler ve kargo aracılığıyla gönderiliyor.
Eli dondu.
Ama eli sıcaktır, elin donmadı.